Evet dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Maison Alhambra'nın Winsome parfümünü inceleyeceğiz. Bu parfümü The Tux olarak da biliyor olabilirsiniz. Çıktığından beri The Tux olarak satılıyordu. Ama son aylarda ne olduysa muhtemelen markalar arasında bir problem yaşandı. E, parfümün ismini Winsome olarak değiştirdiler. Şişesinden ve eski isminden zaten tanıdık gelmiş olabilir. Bu parfüm Y S L'in Tuxedo parfümünün bir klonu. Muhtemelen hem şişeyi hem de ismini çok benzetince bazı yasal sıkıntılar oluşmuş olabilir. Dolayısıyla bu parfümün son birkaç aydır üretilen beşleri Winsome adı altında satılıyor. Artık The Tux olarak üretilmiyor. Ama içindeki sıvı birebir aynı, yani aynı parfümü satın alıyorsunuz. Sadece ismi değiştirilmiş. Şimdi parfümün kokusuna geçmeden önce sunumunu da size kısaca göstermek istiyorum. Bunun da önemli bir sebebi var aslında. Son dönemlerde bazı çok popüler olmuş Orta Doğu parfümlerinin sahtelerinin çıktığını duymaya başladım. Özellikle Lattafa Asad, Khamrah, Afnan nine P M gibi adını çok duyduğunuz parfümlerin yavaş yavaş sahteleri piyasaya sürülmeye başlamış. Bu sahteleri bir tık daha uygun fiyata ve güvenilir olmayan sitelerden satıyorlar. Ve eğer çok dikkatli değilseniz fark etmeden bunu alıp sonrasında koku ve performans olarak problemler yaşayabiliyorsunuz. Bu tarz durumların önüne geçmek için sizlere anlattığım parfümlerin şişesini, kutusunu ve sunumunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Eğer siz de bu parfümleri alırsanız orijinal olup olmadığından emin değilseniz videoma gelip kutusunu, şişesini karşılaştırarak bu durumu teyit edebilirsiniz. Eğer güvenilir bir satıcıdan alıyorsanız zaten sahte mi değil mi diye dert etmenize gerek yok. Ama çakmanın çakması da olur mu demeyin. Lattafa, Afnan gibi markalar zaten başka parfümlerden esinleniyor. Bunların da sahtesi olamaz diye düşünmeyin. Çünkü gerçekten son yıllarda Orta Doğu parfümlerinin ünlenmesiyle beraber piyasaya bu tarz sahteler türemiş. Kim üretiyor, nasıl üretiyorlar ben de bilmiyorum ama dikkat etmenizde fayda var. Öncelikle isterseniz kutusundan başlayalım. Kutu bu şekilde. Çok fazla anlatmaya gerek yok. Önünde Winsome Eau de Parfüm ve Maison Alhambra yazıyor. Sol tarafında böyle hologram bir etiket var. Bunun da aslında parfümünüzün orijinal olduğunu göstermesi gerekiyor. Arka tarafta bir sürü dilde parfümün içeriği ve uyarılar yer almış. Sağ tarafında bir şey yok. Altında e, üretim tarihi ve batch kodunu görebiliyorsunuz. Bu bazı insanlar için önemli. Benim elimdeki şişe Mayıs iki bin yirmi dört ayında üretilmiş. Aldığınız parfümlerin batch kodunu da internette Check Fresh sitesinden kontrol edebilirsiniz. Orta Doğu parfümlerinde batch kod her zaman tutarlı olmayabiliyor ama yine de Check Fresh sitesinden batch kodunuzu aratarak ne zaman üretildiğine veya orijinal olup olmadığına dair bir fikir edinebilirsiniz. Yine de batch kodunuzu o sitede buldunuz diye orijinal olduğu anlamına gelmiyor. Batch kodları da kopyalayabiliyorlar. Ama bir fikir vermesi açısından bu kontrolü yapabilirsiniz. Kutuyu bu şekilde yukarı çekerek açıyorsunuz ve parfüm normalde e, burada oturuyor ve bu şekilde karşınıza çıkıyor. Şişeye de kısaca bakalım diyeceğim ama zaten Y S L Tuxedo'nun şişesine olabildiğince benzetmeye çalışmışlar. Şişenin yapısını, sıvının rengini falan her şeyi kopyalamışlar. Dolayısıyla çok fazla söyleyecek bir şey yok. Şişesi gördüğünüz gibi bu şekilde.
Bu noktada Maison Alhambra markası ile ilgili kısa bir şey belirteyim. Maison Alhambra Lattafa'nın bir alt markası ve kopyaladığı ünlü parfümlerin sunumuna kadar her şeyini kopyalıyor. Örneğin Lattafa markasının kendi parfümleri eğer ünlü bir kokudan esinleniyorsa direkt olarak onun şişe tasarımını da kopyalamıyor. Koku benzerliği her ne kadar yüksek olsa da o parfüm olmaya çalıştığını dışarıdan anlayamıyorsunuz. Maison Alhambra markası altında ise şişeyi, sunumu, diğer tüm özellikleri kopyalayarak o ünlü parfümlere olabildiğince benzemeye çalışıyor. Tabii ki bu süreçte bazı problemler de yaşayabiliyorlar gördüğünüz gibi. Duruma göre şişenin ismini, şeklini değiştirmek zorunda kalabiliyorlar. Burada sadece ismini değiştirmişler ama bazı diğer Maison Alhambra parfümlerinde şişenin değiştiğini de görüyoruz. Şimdi isterseniz kokuya bir geçelim ve kısaca bir hatırlayalım. Açılışı gerçekten bu parfümün en güçlü yanı değil. Açılışında özellikle çok yoğun ve sentetik bir patchouli notası algılıyorsunuz. Bu fiyat bandında zaten çok doğal bir patchouli notası beklememek lazım. Ama yine de o topraksı ve odunsu hissiyatı vermeyi başarmış bence. Ama bu ilk beş dakikalık dilimde odunsuluk ve topraksılık gibi patchouliden gelen özellikler maalesef çok sentetik. Yani parfümü kokladığınız anda inanılmaz bir koku, çok doğal, çok çekici olarak gelmiyor size. Patchouli ile beraber bazı baharatlı ve çiçeksi notalar da alıyorum. Bu notaları tek tek belirtmek yerine çiçeksi notalar, baharatlı notalar diye belirtmişler. Ben aldığım notaları ayrıştırmam gerekirse baharatlı notalar için karabiber ağırlıklı ve arka planda hafif bir kimyon diyebilirdim belki. Çiçeksi notaları ise tek bir nota olarak ayrıştıracak kadar net alamıyorum. Ama Y S L Tuxedo'dan esinlendiği için muhtemelen burada da bir gül kullanımı söz konusu. Parfüm kurudukça bence Y S L Tuxedo'nun da en iyi yönü olan temeldeki vanilya notası ön plana çıkmaya başlıyor. Burada hafif tatlı ve sıcak bir koku söz konusu. Arka planda da patchouli ve baharatların devamıyla birlikte gerçekten tam bir sonbahar kış parfümü diyebiliriz. Koku olarak özetlemem gerekirse açılışı patchouli ile birlikte agresif bir şekilde topraksı ve odunsu, kurudukça vanilya ve amber notalarına güzel bir geçiş yapan, arka planda da çiçeksi ve baharatlı notalarla gerçekten sıcak ve çekici bir parfüm. Performansına gelecek olursak çok güçlü bir parfüm diyemem. Örneğin koluma sıktığım iki sprey şu anda kolumdan burnuma sürekli zıplamıyor ve kokuyu yakından almak zorunda kalıyorum. Yani özellikle az sprey sayısıyla daha cilde yakın ve samimi bir parfüm diyebilirim. Ama zaten uygun fiyatlı olduğu için bence istediğiniz kadar sıkabilirsiniz. Bu konuda çok düşünmenize gerek yok. Fiyatı uygun demişken bu konuya da değinmek istiyorum. Şimdi bu parfümün fiyatı yirmi yirmi beş dolar arasında değişiyor. Eğer Y S L Tuxedo almak istiyorsanız şu an güncel fiyatını bilmiyorum ama iki yüz elli üç yüz dolar arası diyelim. Bu iki parfüm arasındaki koku benzerliği yüzde seksen beş doksan diyebilirim. Özellikle havada veya kapağından koklarken Gerçekten çok benziyor. Ayırt etmek için uğraşmanız lazım. Tabii ki cildinizde ikisini yan yana sıkıp özellikle kokladığınızda aradaki farkları algılayacaksınız. Özellikle birçok parfüm kokladıysanız ve burnunuz bu işe yeni değilse aradaki farkları, özellikle kalite farkını algılamanız mümkün. Ama bu işi bir hobi olarak yapmayan ve sadece güzel kokmak isteyen biri için özellikle kıyafetlerde ve havada bu parfüm Y S L Tuxedo ile ayrıştırılamayacak kadar benzer. E bu durumda özellikle fiyatlar arasında da on kat fark olduğu için bu parfümün size vaat ettiği şeyi gerçekleştirdiğini kabul etmek zorundayız. Ya tam yüzde yüz birebir aynı kokmuyor, işte şu notasını alamıyorum, sentetik, doğal değil vesaire diyorsanız asıl parfüm orada. Eğer bütçeniz yetiyorsa gidip o parfümü alabilirsiniz. Ama bence bu parfüm özellikle ulaşabileceğiniz fiyata çok çok sağlam bir alternatif ve ben severek kullanıyorum dürüst olmak gerekirse. Kullanılabilirlik açısından da tam bir sonbahar parfümü diyebilirim. Bu parfümü sıcak havalarda kullanamayacaksınız. Onun için çok topraksı ve baharatlı bir yapısı var. Ama sonbahar, ilkbahar ve kış aylarında rahatlıkla kullanılabilir. Kış mevsiminde havanın çok soğuk olduğu dönemlerde performansı yetersiz kalacaktır. Dolayısıyla sprey sayısını arttırmanızı tavsiye ederim. Ama yapısı ve verdiği hissiyat itibariyle tam bir sonbahar parfümü. Ekim, Kasım, Aralık ayları gibi gerçekten ideal. Dolayısıyla ben de önümüzdeki aylarda ve bu ay bu parfümü daha çok kullanmayı planlıyorum. Evet dostlar, Y S L Tuxedo klonu Maison Alhambra Winsome parfümünü bugün sizlerle inceledik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Siz de bu parfümü denediyseniz görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer anlattıklarım faydalı olduysa videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.